Peki Beşiktaşlı taraftarlar biraz tepki gösteriyorlar yorumlara.
Niye?
Neden tepki gösteriyorlar? Galatasaray'ın hiçbir hatasını göstermediniz ama Beşiktaş'ın hemen Kocaelispor maçını ekrana getirdiniz.
Hayır söylesinler ya, söylesinler.
Hatta şöyle iddialar var.
Heh.
Önceden hazırlanmış diyorlar. Böyle bir şeyin olmasına imkanı yok gerçekten yani
Yok gerçekten.
Ya diyelim ki hazırladık.
bunu
Diyelim ki hazırladık kardeşim. Diyelim ki hazırladık ya. Biz o pozisyonları nereden getirdik? Seyircimizin sorusu üzerine getirdik.
sorusu üzerine getirdik tabii ki.
Evet, oradan geldi.
Sormasalar bize <laughs> getirmeyeceğiz. Ama ya seyirciler bıraksın. Şimdi futbola bakacaksın sen. Bak her dönem şöyle baktığım zaman en iyi kadro, en formda teknik adam şampiyon oluyor Türkiye'de.
Kesinlikle ben de ona inanıyorum.
Evet.
Ben de ona inanıyorum.
Kardeşim Trabzonspor şampiyon oldu. Trabzonspor o sezonun en iyi kadrosuydu. Başakşehir şampiyon oldu. O sezonun en iyi kadrosuydu. En formda teknik adamıyla şampiyon oldu.
Bir de şu var hocam. Hem en iyi kadrosu hem de rakipleri de en kötü sezonlarını yaşıyorlar. Yani bakın şampiyonluklara. Böyle rakibi son 2-3 yılda zaten Fenerbahçe ile Galatasaray çok ayrıldı birbirinden.
Evet. Şimdi bak Beşiktaş girecek diyorum ben.
Evet girecek. Bence Trabzon da girecek bu sene. Her şeye rağmen girecek.
Demedim mi bu ekranlarda hele Galatasaray maçını alırsa ki ben alabileceği ihtimali üzerinde durarak o yorumları yaptım.
Hocam bir de Beşiktaş Galatasaray maçıyla ilgili şunu söylemek istiyorum ben. O maç 11'e 11 devam etseydi belki Beşiktaş açısından daha da iyi olabilirdi. Bir de işin o yönü var. 11'e 11 sürerken Beşiktaş çok iyiydi.
İyi ama ya atacaksın abi, yakalamışsın ya.
İyi mücadele ediyordu. 10 kişi kalınca 10 kişi
En kötü senaryoyla yakalamışsın takımı. 1-0 öndesin. Davinson Sanchez atılmış. Kendi kendine gol yiyorsun abi. Kendi kendine gol yiyor şimdi. Mert'in başlayan hatasıyla beraber kendi kendine gol yedin abi. Şimdi bak orada kaybedilen 2 puan olarak düşünme yani. Sen 2 puan artı alıyorsun.
tabii 4 puanı.
Rakibin de 1 puan alamıyor.
Tabii 4 puan o maç 4 puan.
Yani sen bir anda eksik oynadığın maçla beraber 3 puana indireceksin. Ve gene söylüyorum. Misal bak Sergen Yalçın şimdi transfer listesi falan dolaşmaya başladı işte. Sol kanat istiyor, stoper istiyor. Çok doğru. Mevkisel açıdan baktığım zaman doğru hamleler. Çünkü bak ne diyorum? Bana göre kardeşim Beşiktaş'ın ön tarafı Fenerbahçe'den iyi. Hani Fenerbahçe'yi yıldız falan yapıyorlar ya.
Çok iyi kadro diyorlar ya. Fenerbahçe kadrosu İsmail Kartal kadrosundan sonra günden güne kötüye düştü.
Hele şu anda büyük bir hücum sorunu var Fenerbahçe'de.
Evet.
Ya En-Nesyri istenilen formda değil.
Ya En-Nesyri'ye top atacak oyuncu yok, kanatlar yok.
John Duran henüz katılmadı.
Ben her zaman söylüyorum abi. Çerni'yle mi oynarsın, Nene'yle mi oynarsın ya? Yunus'la mı oynarsın? Kimle oynarsın?
Çerni ya da Yunus.
Bitti işte bu kadar Buket. Ya bu kadar basit ya. Ama Fenerbahçe ne yapıyor? Onlarla yarışabilecek kanat oyuncusunu kadro dışı bırakıyor. Tebrik etmek lazım yönetim. Ya.
Bir de Osimhen'in Emirhan'ın boynunu sıktığı bir pozisyon var hocam.
Evet. Söyledim onu demin. Fotoğrafla yorum yapıyorlar ya. Ya arkadaşlar, delikanlıca mücadele etmiş Emirhan'la Osimhen. Delikanlıca. Bak Emirhan şöyle kafa atmamış.
Hı hı.
Kafa atmış gibi göstermemiş Osimhen. Ben bu yorumu teknik analizde de yaptım ya.
Yapabilir miydi onu?
Yapardı. Oyuncular neler yapıyorlar Erdoğan ya.
Atardı kendisini yere.
Hı hı.
Adamlar atlıyorlar, zıplıyorlar. Emirhan da tutmuş delikanlıca. Osimhen böyle tutmasına rağmen kendini abartıp atmamış. Şey yapmamış. Şimdi bizim insanımız tutuyor bundan kırmızı kart bekliyor. Ya öyle kırmızı falan olmaz. Diyenlere bakmayın kardeşim. Boğazını sıktı falan filan. Şiddet, yoğunluk, bunlara bakacaksınız ya. Oyuncular 1-2 saniye içerisinde bir mücadele içerisine girmişler, ayrılmışlar. Hakem de sarı kart vermiş. İkisine de sarı kart vermiş. Sen bunu kabullenmiyorsun abi. Kabullenmiyorsan yapacağım bir şey yok benim.
Peki. Hocam
Seyircimiz kabullenmiyor.
seyircilerimizi eleştirebilirler. Buna çok açığız biz. Yeter ki hakaret olmasın,
Tabii canım.
Tabii.
Tabii canım.
küfür olmasın. Böyle tartışalım.
Sorularına da cevap veriyorsun.
Güzel tartışalım bir de. Böyle güzel tartışmalar olsun.
Evet.
Mesela Ramazan Emre diyor ki iyi yayınlar. Bünyamin Gezer komedyen olsa çok iyi reyting alır demiş. Şimdi bunu niye söylüyor?
Evet.
Onu da söyleyeyim. Beşiktaş'ın ileri ucu Fenerbahçe'den iyi dedi demiş. Şimdi ben de burada Bünyamin hocamın yanındayım. Ben de şu anki Beşiktaş'ın hücum hattının Fenerbahçe'den daha üretken olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ciddi sıkıntıları var. Kağıt üstünde evet Kerem Aktürkoğlu, En-Nesyri çok iyi görünebilir. Ama ortaya çıkan tablo çok parlak değil Fenerbahçe açısından. Hocam da zaten bunu kastetti.
Ya yapılan yorum aslında mevcut form düzeyi üzerinden, takımların form düzeyi üzerinden karşılaştırmaları. Yoksa yarın 2 hafta sonra Fenerbahçe'nin ön bölgesi daha
Tabii tabii.
Bu yorumu yazan arkadaşımız iyi komedyen olur.
üretken olur.
Hadi. Bu yorumu yazan arkadaşımız iyi komedyen olur.
Yalnız hocam ben katılıyorum biliyor musunuz seyircimize?
Neye?
Sen çok iyi komedyen olursun.
Erdoğan abi karar ver ama sen de <laughs> yani.
Sen gerçekten olursun.
Az önce Bünyamin Hocama karar.
O ayrı.
Yorumuna katılmıyorum ama komedyen mesela hocam tek başına bir şova çıksa gerçekten bir Cem Yılmaz etkisi,
<laughs> O ayrı. Yok yok o.
Spor komedi diye yeni bir
Yapamayız.
spor olaylarını konuşsan
alan mı oluştursak hocam?
Onlara saygı duyacağız abi.
hocam, anlatsan.
Ama hayır, şöyle spor komedi diye mesela.
Hayır hayır, saygı duyuyoruz tabii ki.
Ya, yapamayız. Yapamayız ama yani neşeliyiz.
Evet.
Yani insanlara neşe vermeyi de severiz.
Hocam yaşadığın olayları mesela sen bir komedi
Evet. Ya onu çok zor, çok zor.
anlayışıyla anlatsan Türkiye o kadar güzel dinler ki.
Çok zor, çok zor. Yani kolay değil o işleri yapabilmek. Ama şimdi seyircimiz işte hangi gözle baktığı ortada. Bak ben ne diyorum? Ya Çerni ile
Hı hı.
efendim Yunus'la. Bak sana demiyorum ya. Şu anda sana demiyorum. Sana. Bayern Münih'te oynamış oyuncu. Ya ben futbolda dün yoka bakarım.
Evet evet, Sane bir türlü o çizgiyi yakalayamadı.
Futbolda dün yok abi. Bugün var. Bugün iyiysen varsın. Yoksan yoksun. Şimdi ben sana demiyorum. Bak Yunus diyorum. Yunus'la kıyaslama yapıyorum. Şimdi diyorum ki o arkadaşımıza. Ya arkadaş Çerni ile Yunus'la yarışabilecek bir tane oyuncum var orada. İrfan Can Kahveci.
Kerem Aktürk. Hayır, İrfan Can'ı da kadro dışı bıraktılar. Kerem de yarışır.
Ya Kerem zaten diyorum ki ben Kerem'le ilgili. Ya sen Kerem'le oynarsın. Öbürü Barış'la oynar. Öbürü bir şeyle oynar. Buna saygı duyarım. Mesela ben Fenerbahçe'nin geri dörtlüsünü ben Galatasaray'la kıyaslarım. Beşiktaş'ı hiç kıyaslamam.
Değil mi? Orada da Beşiktaş'la kıyaslanmaz. Çok iyi bir geri dörtlüsü var Fenerbahçe.
Yani ben şimdi kardeşim yorum yaparken neye göre yapıyorum? Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe'nin Semado'ya kötü diyebilir miyiz sağ bekte?
Yok. Gayet
Stoper'de Skriniar'a kötü diyebilir miyiz?
diyemeyiz.
Oosterwolde bana göre iyi. Çağlar bana göre iyi. Archie Brown'da son haftalarda düşüklük var ama kötü bir sol bek diyemem. Şimdi misal orada tartışırız yani. Ben Davinson Sanchez derim, sen Skriniar dersen bu kabulümüz. Ama tutup da efendim Abdülkerim derken sen Emirhan demezsin. Buket Emirhan demez. Beşiktaş stoperi Emirhan'ı kıyaslamayız. Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın stoperi.
Emirhan da yalnız böyle giderse derim Emirhan da hocam. Ama Paulista Uduokhai demem.
Daha var. Bir iki maçlık değil.
O kesin.
Uduokhai demezsin.
Demem, evet.
Milli takıma alınabilir miydi Emirhan?
Neye? Ya şimdi Beşiktaş
Buket sen ne diyorsun?
Ben son dönemdeki performansıyla en azından geniş kadroda yer alması gerekiyordu diye düşünüyorum.
taraftarı çok şey yapıyor bu.
Çok beğeniyorum.
Şimdi milli takımda kim var stoperde? Çağlar vardı. Başka?
Abdülkerim, Merih.
Samet var.
Sam.
Yedekleri söylüyoruz.
Evet.
Evet.
Yani Çağlar sol, Samet sağ. Şimdi bu yeterli. Ama ilerleyen dönemde girebilir mi? İnşallah Emirhan'ın form durumu iyi olur.
Böyle devam ederse bence girer.
Devam eder. Şimdi bir iki maçta bakmamak lazım.
Tabii.
Sürekli bakmak lazım. Yani performansına.
İnşallah da girer. Yani buralarda ben kadronun çok fazla oynanmaması taraftarıyım. Yani iyicene hak etsin, girsin, bir daha da çıkmasın kolay kolay. Gerçekten hak etsin, gerçekten dolu dolu gelsin, dolu dolu da milli takıma hizmet etsin. Ya bir maç iki maç iyi oynadı diye milli takıma oyuncu alıyorduk ya. Onun için ben Emirhan daha bir maç iki maç iyi oynadı, hemen alınsın değil abi. Sürekli hale gelsin.
İstikrar biraz.
Beşiktaş'ın tartışılmaz sol stoperi olsun. Gelsin abi milli takıma hizmet etsin. Bir daha da gitmesin. Şu anda kim kontenjandan oynuyor? Samet oynuyor abi. Şu anda milli takımda Samet kontenjan. O da hocanın kontenjanı. Saygı duyarım ben. Vatandaş eleştirebilir.
Şimdi bölüm bölüm konuştuk ama Gençler Birliği mücadelesiyle ilgili beklentiniz nedir?
Tamam.
Bir de muhtemel 11'de rica edelim. Beşiktaş'ın muhtemel 11'i üzerinden nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Gençler Birliği istediği gibi başlayamadı sezona.
Evet.
Beşiktaş, hani bir favori söyleyecek olursak Beşiktaş'ın favori olarak çıkacağı bir mücadele olacak.
Tabii.
Bir de Beşiktaş'ın muhtemel 11'i üzerinden nasıl değerlendirirsiniz bu maçı?
Ya tabii önce Gençler Birliği diyeyim yani Başakşehir üzerinden.
Hı hı.
Şimdi tabii.
Hocam başlamadan bir şey söyleyebilir miyim? Bu hafta bence Fenerbahçe ve Beşiktaş için çok güzel bir hafta. Şöyle milli takımlar dönüşü hep zordur deriz ya.
Evet.
İkisi de nispeten daha kolay rakiplerle oynayacaklar. Bence bu dönüş,
İşte bu maçlar
bunu biraz yorumlamanızı rica edeceğim. Gençler Birliği de formda gitti araya.
şimdi Gençler Birliği yeni bir takım. Yeni transferlerle oluşan bir takım. Teknik direktörüyle beraber bir ara böyle kafalarda soru işaretleri vardı. Acaba hocamı değiştirsek, şey mi değiştirsek gibilerinden. Son haftalarda lige ısınmaya başladı. Şimdi Gençler Birliği açısından, Hüseyin Hoca açısından. Çünkü Hüseyin Hoca'yı biz birinci ligin
Altınordu.
ne diyeyim, Mourinho demiyorum artık. <laughs> Birinci ligin Guardiola'sı.
Birinci ligin nesiydi biliyor musunuz Hüseyin Hoca?
Evet, sen söyle.
Ben söyleyeyim. Arsene Wenger'iydi.
Aa, evet.
Arsene Wenger'i.
Arsenal'de 25 yıl çalıştı.
Heh.
Hüseyin Hoca da Türkiye'de Altınordu'da 13-14 sene görev yaptı.
Tabii. Şimdi Süper Lig'de de kalıcı olmak istiyor. Yani bu bir artık Samsunspor'da olmadı, Gençler Birliği'nde olmadı. Onun için çok motivasyonla çıkacağı bir gerçek. Ama Beşiktaş'ın bu maçlardan artık kayıpsız geçmesi lazım. Yani buralarda kaybederse, puan kaybederse bu yarışın içerisinde olamazlar.
Çünkü rakipleri Galatasaray çok zor puan kaybediyor. Yani 2.86 ile puan ortalaması şampiyon oluyorlar. Makas açıldı. Eskisi gibi değil. Eskiden 70 puanlar, 75 puanlar yani şampiyon olurken şimdi 90 puanları geçti.
Kötü oynasa da çözüyor maçı.
Evet.
Onun için sen artık buralarda kayıpsız gitmen lazım. Bak. Çünkü özellikle şu 3 maçı alacaksın ki Fenerbahçe maçında bir hava deliğin olsun Beşiktaş. Yani derbilerde iyi Beşiktaş. Ama olası kötü bir skorda da yarışın içerisinde olur Fenerbahçe maçıyla ilgili. Ama özellikle Gençler Birliği, Konyaspor ve Kasımpaşa maçlarını kayıpsız atlatmak zorunda. Zorunda. Yani erteleme maçını kazanacak Gençler Birliği, Kasımpaşa. Yani şu periyot içerisinde fikstürü iyi mi? İyi. Gayet iyi. Bu fikstürden iyi çıkması lazım. Ki devre arasına kadar o yarışın içerisinde olacak ki yönetime Sergen Yalçın istediği oyuncuları aldırttırabilirsin. Bak gene söylüyorum. Haberler dolaşmaya başladı. Doğru yerlere doğru takviye istiyor. Eğer bu takviyeleri de ilk yarıyı biterken sağlayabilirse ben Beşiktaş takımının iyi yerlere gidebileceğini düşünüyorum.